Gece mece çıkma yok, bitti.
Sevgililer gününde de görüşmeyecek miyiz baba?
Ha yok canım, o kadar da eski kafalı değiliz yani. Bilgisayarın kamerasından görüşebilirsin.
Ben evi terk ediyorum.
Yemeğe geç kalma.
Uzun vadeli. Şimdi gidip bavulumu hazırlayıp denizlere taşınacağım.
Ananı bırakıp nereye gidiyorsun kızım? Ay, ay. Neden her şey bu Nursel'in başına geliyor? Damarlarımı kessen kan akmaz artık.
Kan akmaz tabii. Viski akar.
Ağlama annem.
Ben gidiyorum baba.
Kapıdan çıktığın an yalnızsın. Ne para ne pul.
Bana ne ya paradan puldan? Kredi kartım yeter bana.
O da iptal.
Hadi be.
Ya.
Aa. Ev kızı dedik, kapıya geldi.
Söz gelisini açıklayabilirim.
Yok, onu Emir açıkladı da. Sen bavulu açıklayabilir misin?
O değil de üstte ben yatacağım.
Ah.
Çok şanslısın. Ev kızlarının sonuncusu nesli tükenmekte olan bir stereotip, o da arkadaşın.
Eyvallah. Ne yapayım şimdi ben? Böyle biraz kendilerinden gibi falan görmeleri lazım ya.
Bir kere hemen çaya misafir git. Dedikodulara katıl, servisi sen yap. Abuk subuk konuşurlarsa da araba arkası köpekleri gibi baş salla.
Tamam. Katılmadığım bir konu olursa?
Arkalarından dedikodu yap. Ev kızı ayrıntılarda gizlidir. Bez torbada kendi terliklerini götüreceksin herhalde.
Götüreceğim herhalde, değil mi? Tabii ki. Sen ne yapacaksın bugün?
İş görüşmem var.
Aa, hangi sektör?
Dizi oyunculuğu. Merhaba! <laughs> Bal kız sete giriş yaptı.
Kim? Ya basbayağı ciddi bir rol bu abi. Über sağlam bir oyuncu olmalıydı Nurhayat ne?
Çok sinirlerim bozuldu şu anda.
Nurhayat Tufan Hoca'dan iş istemiş. O da nasıl olsa yakında babasıyla barışır diye, hani sponsorla arayı iyi tutmak için haftada 15 bine Balkız rolünü vermiş.
15 bin mi? Deniz Nurhayat'ı uykusunda boğar.
Ya 3 bölümlük bir rol sonuçta.
3 bölüm mü? Ya 3 dakikada benim bütün oyunculuğum biter. Ben kötü oyuncunun karşısında oynayamıyorum ya. Ki bu kız kötü oyuncu bile değil.
Gidip yarım saat ağlamak istiyorum.
Tufan Hoca nerede?
Öteki dizide. Birkaç gün ben yöneteceğim.
Ya bombayı kucağımıza attı, kaçtı değil mi?
Wow, bomba gibi olmuşsun aşkım.
Ezberler tamam mı?
Ne ezberi? Lafları ezberlemek mi lazımdı? Şaka şaka biliyorum ezberleniyor. <laughs> Ama ben ezberlemedim. Çok uzun ne öyle?
Nurhayat, şiveyi nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Köylü gibi işte.
Nereli köylü gibi?
Genel böyle Türk köylüsü.
Yüzümü yıkamalıyım.
Kayıt. Oyun.
Bal kız, has kızdır Civan. Kan davası bitsin, bal kızla mutlu ol ve aşiretine çekil Civan.
Bal kız. Bu evlilik kan davasını bitirecektir. Ama benim yüreğimi kanatacaktır. Sana el süremem.
Fakat Akim hele beni bir dinle. Uy, senin kaderin benim, benim kaderim sensindir be. Ama sevmeyeceğine deba, azıma. Kalbim de, kaderim de senin avucunun içindedir.
Fakat bal kız. Kendi mutsuzluk vermiyor. Pardon, kesebilir miyiz ya? Uf, bayağı sesi kaçırdım, şiveyi kaçırdım, full koptum ben ya.
Evet, kafa gitti senin.
Kestik.
Okey, tamam. <clears throat> Benim replikten alabilir miyiz Esra'ya?
Tamam, Civan'ın lafından. Kayıt. Oyun.
Fakat bal kız, kendi mutsuzluk fermanını beyle imzalaman yüreğime dokunuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun be?
Kestik.
Nurhayat, koluma dokundun.
Rol yapıyoruz. Öyle habersiz dokunma orama burama. Ay, gerginim. Ay gıdık oluyor.
Tamam, bir daha alalım.
Ne? Bitmedi mi daha sahne? Oho!
Güldünüz ya.
Ay Emir, Allah aşkına adam gibi oyna. Vakit geçiyor. Ay durduk yere saçma sapan hareketler yapma. Ay şirin misin nesin? Niye dokunuyorsun koluma? <laughs>
Hocam, benim bugün çekilenler montajda toplar değil mi? Berbat oynadım çünkü karşımda oyuncu yok. <laughs> Ne kadar sürecek bu? Madem bunu yaptınız, gelin sete uğraşın. Kelime kelime yönetin oyuncuyu. Yemiyor ama değil mi hocam? Yemiyor tabii. Yemiyorum ben pizza. <laughs> Yemiyorum. Karbonhidratı bıraktım. <laughs> Okey. Kafeden pizza lazım mı diye şey yapıyorum.
Ya ben de bayağı oyunculuk cevheri var değil mi? Ne diyorsun?
Hı hı.
Nurhayat. Annem baban üzülüyorlardır değil mi?
Birazcık üzülsünler.
Yeter artık bence ya. Ha? Kaç saat oldu? Ha? Ha? Ha?
Hazır mıyız?
Benden sonra çıkmaz bacım, beni biliyor.
Evet. Sahne 12. Buyurun. Kayıt. Oyun.
Bak kız, yöreyi töreyi çiğnedim. Tutsaklığını bitirmeye geldim.
Töre de yöre de sizin olacak. Civan Aga benim annemin yazısı Bohdüm'ün karasıymış. O bakımdan siz uzayın, ben takılacağım burada.
Bal kız. Hayatın balı kız. <coughs> Ben seni hak etmek için... Ah. Konsantre olamıyorum. Esra!
Kestik.
Niye? Ha, Emir unuttu.
Nurhayat Hanım, kollarınızı daha az hareket ettirerek abartısız oynar mısınız? İçine kapanık bir kız ya bu.
Abartılı bir şey yapmıyorum ki. Sarı ışığım yüzünden gözünüze batıyor.
Bir de o kadar bağırmadan oynasak.
<laughs> Ne diyor ya? Çağatay duyuyor mu? Tiyatro oyunculuğu diye bir şey var kızım. En arka sıra duyacak.
Evet ama burada gerek yok. Çünkü mikrofon var. Çok yüksek oluyor.
E kapat mikrofonu. Ben organik doğal sesimle oynayayım.
Ah! İçecek bir şeyler var mı? Alkollü.
Ya bu heyecanlanıyor benim yanımda. Ondan takılıyor. Ay gevşe tatlım.
Boş ver dostum. Yavaş yavaş halledeceğiz artık.
Çağatay, daha iyisin.
Oh, ağlamıyorum artık ya. Hoş.
Nurhayat Hanım, bir de Fırat'a "Ağam sen gözün arkada kalmadan sür atını, beni burada kök salmış bil" diyecektiniz.
E dedim. Sen uza ben takılıyorum dedim.
Aynı şey mi?
Değil mi? Ne fark eder be? Sanki Shakespeare yazdı anasını satayım. Seyirci anladı mı? Anladı. Bitti.
Evet.
Bence bu güzel bir prova oldu. Sahneyi baştan alalım.
Oha çüş artık. O kadar lafı tekrar söyleyeceğim. Aa, o şiveyi var ya, kralı gelse tekrar yaptıramaz bana.
E ne yapalım?
Emir adam gibi oynasın artık bir zahmet. Sen bana o şive sesimi alttan ver, ben ağzımı oynatayım.
Çağatay, antidepresanının markası neydi ya?
Nurhayat Hanım, öyle yapamıyoruz.
Yapın. Pratik olun biraz kızım. Sonra yerlizi yersiz uzun. Her saniye 10 kere çekerseniz uzun olur tabii.
Ah. Oh, okey. Okey, wow. <laughs> Serin, sakin, sakin.
Şş, kızım, daraldı bu ha. Siz demin kaydedilen sesimi alttan alttan verin, ben playback yapacağım. Ayarlıyorum ben işinizi. E hadi acık enerji. Hiç sıkıya gelemiyorsunuz ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.